Uzmanlar uyardı, can sıkıntısı hastalığa yol açıyor dediler.
Sıkılıyor. Çok.
Peki neden?
Çünkü biz K P S S öğrencisiyiz, o yüzden.
Canım çok sıkılıyor diyenler dikkat! Uzmanlar uyardı. Can sıkıntısı farklı hastalıklara yol açabiliyor. Bu hastalıklardan birkaçı ise migren ve reflü. Yani bunun yanı sıra birçok daha hastalık var. Uzmanların uyarılarına göre ise kendilerinizin canını sıkmamanız, kendilerinizi can sıkıntısı yapmamak için farklı farklı aktiviteler bulmak.
Ülser, migren, reflü, taşikardi, kolit ve bunun gibi birçok hastalığa yol açan can sıkıntısı artık tehlikeli bir hal aldı.
Yani bence bunu uzmanlar söylemese de gündelik hayattaki herkesin bildiği bir şey. Ya bence insan canı sıkılmaması için hayatındaki olumsuzluk, olumsuzlukları görüp canını sıkacağına olumlu kısımları görüp mutlu olması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Ne olabilir gün içerisinde? Ev iç, evin içinde kendilerine aktivite üretebilirler yani. Ya eşiyle olabilir, kardeşleriyle olabilir insanlar. Bu şekilde yani ekstra. Çok sıkılıyor ama yapacak bir şey yok. Bizim bir amacımız var. K P S S'ye hazırlanıyoruz onun için yani. Biz çok sıkılmıyoruz, ders çalışıyoruz biz.
İnsanın aklı çoğaldıkça can sıkıntısı da artar demişler. Ama görünen o ki artan sadece can sıkıntısı değil, hastalıklar da oldu.
Ben kuaföre gidiyorum. Zaten bayan kuaförüyüm. Canı sıkılan bayanları da kuaföre bekliyorum.
Can sıkıntısı yaşayanların nedenleri ise maddi kaygı, eleştiriye hassasiyet, alınganlık, özgüven eksikliği ve yaratıcılık sorunları insanlarda can sıkıntısına neden oluyor.
Ee, maalesef var. Aynen. Ekonomik yönden daha çok.
Ama doğru olabilir yani. Bazen canım sıkıldığı zaman ateşim falan da çıkıyor.
Peki can sıkıntısı yapmamak için neler yapman lazım? Yani ne gibi şeyler yapıyorsun? Kendini nasıl rahat?
Hobilerinle uğraş yani. En mantıklısı.